Merhaba, İngilizce öğretmeni Ali İhsan Burak ben. Bugün hep aklımda olan, sizinle paylaşmak istediğim bir çalışma için kamera karşısındayım. Sözlük kullanımı ile ilgili bildiklerimi, sözlükten ben çok faydalanıyorum. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Yani bir sözlüğe bakarak neler yapabileceğimizi, neler öğrenebileceğimizi göstermek istiyorum size. Çünkü İngilizce öğreniminde işte bu YDS olabilir, YÖKDİL olabilir, IELTS olabilir, genel İngilizce olabilir. Bununla ilgili yaptığınız çalışmalarda sözlük kullanımı çok önemli esasında. Kafamızdan hiçbir şey yapmıyoruz, sözlüğe danışıyoruz. O bizim için önemli bir kaynak. Ve nereden başlayayım dedim. Bir tane bir şeyin ucundan tutmak gerekiyor. Ben isimleri çok severim. Dolayısıyla bir tane isim seçtim ve olumlu olmasını istedim ama olumsuz da vardı. Zıttı da zıt anlamda olduğu için onu da koymak zorunda kaldım. Ve size avantaj ve dezavantajla ilgili bir sözlüğü kullanarak elde ettiğim cümleleri nasıl bir hale getirdiğimi paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi advantage'i hemen yazdım buraya. Biliyorsunuz advantage avantaj demek ve avantajın eş anlamlısı olan benefit'i de hemen yanına yazdım. Çünkü sözlükte bu da yazıyor. Diyor ki avantaj eşittir benefit. Şimdi avantaj ve benefit'i hemen yazdıktan sonra bunu ikiye ayırdım. Dedim ki advantage, disadvantage, bir de hemen word formation'dan ismini bulduktan sonra adjective'ini de yazdım buraya. Sıfat. Yani avantaj demeyi biliyoruz. Avantajlı demek için de bakın sonuna sadece ous ekleniyormuş ve bir sıfata dönüştürülüyormuş. Yani artık benim cebimde şu anda 4 tane kelime var. Bir de benefit'i koyuyorum, 5 var. Yani advantage, disadvantage. Sonra bunun sıfat hali advantageous ve sıfatın zıttı disadvantageous var. Şimdi benefit benim yine isim olarak kullandığım bir kelimem. Beneficial dediğimiz zaman da bu da bunun adjective oluyor. Yani bu da faydalı, avantajlı anlamında eş yakın anlamda kullanabileceğimiz kelimelerden biri. Peki sözlükten başka ne buldum biliyor musunuz? Advantage'in başına gelebilecek, advantage'i niteleyebilecek olan sıfatları ayırdım kendimce ve bunu dört gruba ayırdım. Şimdi birincisi big, considerable ve enormous dediğimiz, yani sana büyük anlamını, büyük avantaj anlamını verebilecek olan sıfatları yazdım. Peki big büyük demek. Considerable ne demek arkadaşlar? Hatırı sayılır demek. Hatırı sayılır bir avantaj. Bak ne kadar güzel oluyor. Enormous deyince devasa bir avantaj. Benim kızım böyle şeylere efso diyor. Efso bir avantaj, yani çok büyük, kocaman bir avantaj sağlıyor derken kullanabileceğimiz olan sıfatlar bunlar. Şimdi bu birinci sıradakilerin hepsi büyük anlamında kullanabileceğimiz sıfatlar. Peki bir de çok sık kullanılan başka bir adjective grubu varmış. O da neymiş biliyor musunuz? Clear, obvious, distinct, real. Şimdi clear'ı görünce esasında anlamışsınızdır. Ne demek clear? Belirgin demek. Net demek. Obvious da aynı şekilde. Yani buraya hemen net grubu yazalım. Obvious deyince de işte belirgin, bariz, Tamam mı? Real da gerçek bir avantajdan bahsederken kullanabileceğimiz sıfatlar. Peki üçüncü grupta ne var? Burası da önemli grubu. Şimdi buradaki gördüğünüz key, major, important, significant esasında tamamı önemli anlamında kullandığımız bizim sıfatlarımız. İşte önemli, asıl, temel avantaj, mühim bir avantaj. Başka ne notu almışım? Dikkate değer bir avantaj demek için kullanabileceğimiz sıfatları da üçüncü gruba aldım. Peki dördüncü grupta ne var? Farklı farklı avantajlar var. Mesela bir şeyin ekonomik avantajından, ekonomik olarak bize sağladığı avantajlardan bahsedeceksek economic advantages, financial advantages değil mi? Finansal avantajlar. Social advantages deyince ne oluyor? Sosyal avantajlar demiş oluyoruz. Educational dediğimizde eğitimsel, eğitsel avantajlardan bahsediyoruz ve personal deyince de kişisel avantajlarımızdan bahsetmiş oluyoruz. Burada da bakın farklı farklı olan grupların hepsini bir araya yazdık. Şimdi sözlüğe baktığımızda neyi bulduk? Eş anlamlarını bulduk. İsimden sıfata geçiş yaptık. Zıt anlamlarını bulduk. Ve o bizim hedef kelimemiz olan advantage'ın önüne gelebilecek olan dört farklı grupta sıfatları da sıraladık. Şimdi bir de benim sözlükten bulduğum ve en çok istifade ettiğim konulardan bir tanesi de örnek cümleler. Şimdi örnek cümlelerden ben o gördüğüm, kullanımına hakim olduğum, benim bildiğim, kullanmadığım ya da benim hiç bilmediğim kalıpları alıp cebime koyuyorum. Nasıl yapıyorum biliyor musunuz? İşte hepimizin işte bir writing yaparken ya da işte bir okuma parçasında karşımıza çıkacak olan avantajla ilgili fiiller nelerdir? Şimdi bak, ismin önüne sıfatı koydum. Bu sefer de fiile gidiyorum. Şimdi tech dediğim şey, kısaltmışım bunu. Teknolojiden bahsediyorum. Technology offers clear advantages demişim. Şimdi bak, teknoloji çok net avantajlar sunar diyorum. Şimdi bakın, bu birinci hashtag'te kullanacağım fiillerim ne biliyor musunuz? Biri offer, bir diğeri de has. Yani bir şeyin sahip olduğu avantajları nasıl ifade ederiz? Sadece has'i değil, offer'ı da kullanalım istiyorum. Peki offer'ı kullandık değil mi? Technology offers clear advantages demiştik. Şimdi bunun bir tık üstüne çıkalım. İşte bilmem ne bakımından avantajlar sunmaktadır demek için de çok zor bir şey yapmıyorsun. Bak, solar energy ne demek? Güneş enerjisi sunuyormuş. Clear advantages, çok belirgin, net, bariz avantajlar sunuyor. Peki ne bakımdan sunuyor bize bu avantajları? In terms of economy and environment. Yani çevre ve ekonomi bakımından çok net, bariz avantajlar sunmaktadır diyor. Şimdi ben bunu yaparken kullandığım tek şey ne oldu biliyor musun? In terms of. Şimdi güzel bir collocation. Bunu kullanalım. Çok zor bir şey değil ki. In terms of bakımından demek. Bak, ben buraya yazayım bunları. In terms of Bakımından anlamına geliyor. Yani şu ve şu bakımından şöyle avantajları sunar dedik. Ve bunu sadece has'le yapmadık da yerine offer'da kullandık. Zaten işte there are lots of advantages and disadvantages demeyi biliyoruz. İşte nokta nokta has got advantages demeyi de biliyoruz ki ben buraya has'i de yazdım. Hep böyle bir şeyin avantajına sahip, işte bir şey avantajlar sunuyor derken kullanabileceğimiz şeyler has, bir tane de offer'ı koyduk ve buna ek olarak in terms of'u da ekledik. Peki sonuncu bir sonraki, yani birinci bölümdeki son örneğime bakıyorum. Diyor ki online shopping has a number of distinct advantages in terms of saving time and money. Şimdi bu seferki bahsettiğim şey online shopping, yani online alışverişten bahsediyoruz. Online alışverişin sahip olduğu a number of distinct advantages varmış. Birçok belirgin avantaja sahipmiş online alışveriş. Peki hangi bakımdan böyle bir avantajı varmış? In terms of saving money and time demiş, değil mi? Şimdi burada yine bakımından geldi. Ne bakımından? Hem zamandan hem de paradan ne yapacağız? Tasarruf etme bakımından. Yani zaman ve para bakımından tasarruf etmek, zaman ve <laughs> pardon, özür diliyorum. Online alışveriş sahiptir belirgin avantajlara. Hangi bakımdan? Zaman ve paradan tasarruf bakımından. Biraz garip bir çevirisi oldu. Bunu ben yazmıştım. Online alışveriş zaman ve para tasarrufu bakımından belirgin avantajlara sahiptir diye çevireceğiz. Peki geliyorum ikincisine. Şimdi ikinci kullanabileceğim işte bu has'leri, offer'ları söyledikten sonra bir de şöyle bir şey var benim çok sık gördüğüm writinglerde. İşte doing something yazayım hatta. İşte diyor ki öğrencimiz doing something is ya da doing something has lots of advantages. İşte buradaki doing something'i ben şimdi neye çevireyim biliyor musunuz? Speaking English diyeyim. Şimdi İngilizce konuşmanın bir sürü avantajı vardır demenin esasında daha havalı bir yolu var. Bak şöyle söylüyorsun. It is a great advantage yazdım mı? Bunu yazdıktan sonra o işte şu başında yazdığın ing'li olan şeyi tek herhangi bir ek koymadan, burada İngiliz küçük yazmışım. Onu da düzelteyim. To'dan sonra işte to be able to speak English dediğin zaman çok daha havalı bir cümle yapmış oluyorsun. Yani İngilizce konuşabilmek büyük bir avantajdır diyorsun. Bu sefer bak bir şey sağlıyor, bir şeye sahiptir değil, bir şeyin avantaj olduğundan bahsetmek için it is a great advantage to be able to speak English dedik. Yani being able to speak English is a great advantage demek yerine başına it is a great advantage to do something'i çaktık. Canavar gibi bir advantage de cümlemizi yapmış olduk. Peki Genelde ne deriz biz? İşte şunun avantajı vardır, bunun avantajı vardır. İşte İngilizce konuşmanın avantajı vardır, araba kullanabilmenin avantajı vardır gibi şeyler söylüyoruz ya. Peki insanların hiç avantajı yok mu? İşte şunu yapan insanlar şöyle avantaja sahiptir diyemez miyiz? Bunu söylemek için de ne yapıyoruz? Girdik cümlemize. Students in the 1990s demişiz. 1990'lardaki öğrenciler. Bak, sahipti demek yerine bu sefer sahip değildi demişiz. Neye sahip değildi? Bütün avantajlara sahip değildi. Peki hangi bütün avantajlara sahip değildi? Bugün bizim sahip olduğumuz bütün avantajlara sahip değillerdi. Yani 1990'lardaki öğrenciler bugün bizim sahip olduğumuz avantajlara sahip değillerdi derken ne yapmış olduk? Burada bir grup insandan bahsettik ve bir grup insanın neye sahip olmadığından bahsettik. Peki başka bir grup insana gidelim şimdi. Yine insanlardan bahsediyoruz. People. Hangi insanlar bu insanlar? Hemen kalemimizi değiştirdik. Who can speak a foreign language? Yani yabancı dil konuşabilen insanlar. Nedir bu yabancı dili konuşabilen insanlar? Sahiptir. Neye sahip? Büyük bir avantaja sahip. Şimdi bir de bunu söylemedik. Oradan benim sözlükten kopardığım bir tane daha bir şey var. O da ne biliyor musunuz? Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bak, when it comes to finding a job. Şimdi when it comes to finding a job ne demek biliyor musun? Konu iş bulmaya gelince. Muazzam. Yani when it comes to finding a job. Bir iş bulmaya gelince, sıra iş bulmaya gelince, konu iş bulmaya gelince, söz bahis olan şey iş bulma olunca şunu yapabilen insanlar büyük bir avantaja sahiptir demeyi ben sözlükten öğrendim. Buraya da yazdım sizin için. Peki başka ne öğrendim biliyor musunuz? Bu benim hiç yani bildiğim ama avantajda kullanmadığım bir fiildi. Underestimate. Underestimate ne demek biliyor musun esasında? Hafife almak demek. Şimdi burada bir tavsiye var. Bakın şunu kullanmışız burada. You shouldn't underestimate. Yani hafife almamalısın. Neyi hafife almamalısın? İşte hemen kalemimi değiştiriyorum. Avantajları. Hangi avantajları? Yabancı dil konuşmanın, bir yabancı dil konuşmanın avantajlarını hafife almamalısın diyoruz burada. Yani bu da çok güzel değil mi? Yani bir şeyin önemli olduğunu söylemek için işte şu konuyu hafife almamalısın diyoruz. Bence yine kullanılması gereken, sağ gösterip soldan vurduğumuz güzel kalıplardan, yazılması gereken, kullanılması gereken kalıplardan bir tanesi. You shouldn't underestimate the advantages of nokta nokta.
Peki geldim 5'e. 5'te ne var? Şimdi avantaja sahiptik, değil mi? Bir şeyin avantaj olduğunu söyledik. Bir şeyin sunduğu avantajlardan bahsettik. 5'te de ne biliyor musun? Elde etmekten. Yani elde etmek, avantaj elde etmek. Bunu nasıl söylerdim? Bakıyorum. You would have get or gain or have considerable advantage from working at home. Yani evde çalışmaktan diyorum, değil mi? Bak şuradan başladım. Evde çalışmaktan considerable advantage neydi? Hatırı sayılır bir avantajı. Şimdi have en basiti, avantaja sahip olursun diyor. Get elde edersin diyor. Gain de arkadaşlar bunu söylemenin havalı bir yöntemi. Şunu da şöyle farklı bir renkte işaretleyeyim, pardon. Gain bence burada kullanmamız gereken hedef kelime olmalı. Yani işte şu işi yapmaktan hatırı sayılır bir avantaj elde edebilirsin. You can diyebilirsin, you would diyebilirsin. Bunlar kullanabileceğimiz olan güzel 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 collocation'lar. Bir tane daha var. Şimdi bir elde ediyorsun ya, bir de bir şey sana avantaj verir. Avantaj sağlar. Bunu nasıl söyleyeceksin? Another foreign language would give people a huge, a huge advantage at job interviews. Peki ne diyoruz burada? Diyoruz ki iş görüşmelerinde şu another foreign language, başka bir yabancı dil insanlara büyük, devasa bir avantaj verir, sağlar demek için de kullanacağımız şey neymiş? Nokta nokta give somebody a huge advantage. İşte at job interviews diye de ben burada ekstra bir not düşmüşüm. Yani ne yaptık biliyor musunuz? Burada advantage'e baktık. Advantage'ın önüne gelebilecek olan sıfatların hepsini sınıfladık. Dedik ki işte şu, büyük demek için şunu kullanırım. Net, belirgin, bariz demek için şunları kullanırım. Önemli mesajını vermek için bunları kullanırım. Bir de farklı farklı avantajlardan bahsetmek için işte economic, financial, social'ı kullandık. Daha sonra birinci kalıbımıza baktık. O da neydi biliyor musun? Offer ve has advantage. Sunmak, sahip olmak. Bir de buraya şunun ve bunun bakımından demeye ekledik. In terms of'u koyduk. İkinci olarak da bir şeyin avantaj olduğunu söylemek için şunu yapmadık. Speaking English is a big advantage demedik. It is a great advantage to speak English dedik. Ya da ben burada biraz havalı olsun diye to be able to speak English dedim. Üçüncüsünde neye baktık? Sahip olmaya baktık. Bu sefer de sahip olan şey bir kişi, şey değildi. Yani öznemizi işte bir mikrofona sahip olmak büyük bir avantajdır demek yerine mikrofona sahip olan insanlar dedik. Bunu nasıl yaptık? People who nokta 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 have a big advantage'i söyledik ya da bir şeye sahip değillerdi. Bugün bizim sahip olduğumuz avantajlara sahip değillerdi demek için de Didn't have'i kullandım. Underestimate çok hoşuma gitti. Özellikle bunun altını çiziyorum. İşte şunun avantajını göz ardı etmemelisin demek için şey dediğimizde esasında bir şeye önemli diyoruz. Yani bir şeye dolaylı yönden önemli demek için you shouldn't underestimate the advantages of nokta nokta demenin de önemli olduğunu belirtiyorum. Peki avantaj elde etmek için gain'i kullandık. Avantaj sağlar, verir demek için de give'i kullandık. Peki bir de tam tersi var. Disadvantage. Bakın yukarıdaki advantage'de benefit yazmıştım. Disadvantage'de de drawback'i yazıyorum. Şimdi bununla ilgili koyduğum ilk cümle şu. The project's advantages outweigh the disadvantage. Şimdi bunu ben böyle çala kalem yazdığım için esasında orası advantages olduğu için burası da advantages olacak. Şimdi ne diyor? Bu projenin avantajları dezavantajlarından fazladır. Bak şimdi şu var ya, çok sık kullanılan bir collocation. Yani anlatırsın işte, essay'ine girersin, dersin ki işte şunun avantajları şöyledir, bunun şöyle avantajı vardır, böyle avantajı vardır. Conclusion'a geldiğinde evet dersin, özetlemek gerekirse şunun avantajları daha, dezavantajları burada. Yani bunu söylemek için outweigh kullanıyorsun. Ve outweigh'den önce gelen şey eğer advantage ise işte avantajı daha ağır basmaktadır diyorsun. Peki buraya disadvantage gelemez mi? Tabii ki gelebilir. İşte dersin ki this project's disadvantages outweigh the advantages dediğinde tam tersini söylemiş oluyorsun. Yani bunun iyi bir şey olduğunu, bunun da kötü bir şey olduğunu söylüyorsun. Bunda 100 tane olduğunu, bunda 5 tane olduğunu söylüyorsun. Ve muhteşem bir şey arkadaşlar. Outweigh. Peki bunu advantage yerine başka neyle yapabiliriz mesela? Düşünelim. Benefits'le yapamaz mıyız? Şahane olur. Disadvantage ile yapamaz mıyız? Muazzam olur arkadaşlar. Drawbacks yaparız. Benefits yaparız. Deriz ki this project's benefits outweigh the drawbacks demiş oluruz ki ben hep şunu söylüyorum. Eğer senin yaptığın cümleleri 4. sınıf çocuklar da yapabiliyorsa doğru yerde değilsin. Bir tık üste çıkman gerekiyor. Bunu yapabilmek için de böyle bir takım kelimelerin daha havalısını bulman gerekiyor. Daha havalı değil esasında da akademik olan tabirlerini yakalayabilmen gerekiyor. Peki ikiye geldim. Şimdi bu lack of olayı İngilizce'de güzel, anlamlı, bizim işimize yarayan collocation'lardan bir tanesi. Şimdi lack of experience dediğimizde bir şeyin yoksunluğu, mahrumiyetinden bahsediyoruz. Yani lack of water dediğimiz zaman su olmama durumundan, sudan mahrum olma durumundan bahsediyoruz. Lack of experience deyince de tecrübenin olmaması durumundan. Yani ben bunu işte tecrübesizlik diye söyleyebilirim. Lack of experience dediğimde tecrübesizlik Is an obvious disadvantage. Çok bariz, belirgin bir dezavantajdır. Yani tecrübeye sahip olmama durumu çok ciddi bir, büyük bir şey, özür diliyorum, çok net bir, çok bariz bir dezavantajdır demiş olduk. Bak, advantage'dan sonra disadvantage'in şeylerine de bakıyoruz şu anda. Collocation'larına bakıyoruz. Nereden bulduk bunları? Hep sözlükten bulduk. Belki bir sonrakinde onları da nasıl bulduğumu çekmek istiyorum. Onu da yapacağım bakalım. Yeni başladık daha bu işlere. Üçüncüye geldim. The disadvantages experienced by student in state schools demişim ve bu cümleyi yarım bırakmıştım, hatırlıyorum bunu. İşte diyorum ki burada state schools biliyorsun devlet okulları demek. Devlet okullarındaki öğrenciler tarafından, şimdi bak, dezavantajların tecrübe edilmesinden bahsediyor. Yani devlet okulundaki öğrenciler tarafından tecrübe edilen dezavantajlardır diyor. Şimdi işte bunu nasıl yapalım? Bu yarım kalmasın bu cümle. There are a lot of disadvantages experienced by students in state schools dediğimiz işte var diyoruz. Ne var? Birçok dezavantaj var. Nasıl dezavantajlar? Devlet okullarındaki öğrenciler tarafından tecrübe edilen. Burada neyi kullandık? Disadvantages experienced by nokta nokta. Önemli bir kalıp. Dörde geldim. Şimdi bir noun clause durumu var. Hep biz neyi söylüyoruz? İşte ikiye bölüyoruz esasında cümleleri. Diyoruz ki işte I cannot speak English. This is a big disadvantage. Yani I cannot speak English dedim. Yazayım bir yandan. I cannot speak English nokta. Sonra diyorum ki this is a big disadvantage. Şimdi burada esasında İngilizce konuşamamam durumu gerçeği büyük bir dezavantajdır demek için kullanmam gereken şey esasında bir noun clause. Ne yapıyorum bak şimdi, şu kısmı görmezden gel. Parantez içine aldığım kısmı. Önce cümlemi yazıyorum. Diyorum ki you cannot speak a foreign language. Yani bir yabancı dil konuşamıyorsun. İşte bunun başına the fact that'i koyduğunda bu bir noun clause oluyor. Ve diyorsun ki senin yabancı dil konuşamaman gerçeği ne yapıyor seni? Şimdi bak, disadvantage ile kullandığımız fiile bak. Puts you at a disadvantage. Seni dezavantajlı bir konuma koyuyor. Places you at a disadvantage. Seni dezavantajlı duruma itiyor kalıbını kullanmış oluyorum. Ve bunu yaparken de noun clause'la yapıyorum. Bak, tek cümlede bütün derdimi karşıya aktardım. Şimdi ne oldu biliyor musun? İnsanlar IELTS, TOEFL, Ya da YDS Türkiye'deki ya da dünyadaki ulusal, uluslararası bütün İngilizce sınavlarında complexity kullanıyor. Yani karışık cümle kullanıyor. Üst düzeydeki cümleyi kullanıyor. Ve bunu yaparken yaptığı trickler bak çok da zor değil. Başına bir tek the fact that koydu. İşte İngilizce konuşamaman, yabancı dil konuşamaman seni şu noktaya itti. Seni buraya koydu. Dezavantajlı bir pozisyona koydu anlamı çıkıyor. Bunları sizin yazmanızı da bekliyoruz. Böyle cümleleri yazarsanız ne yapmış oluyorsunuz? Havalı havalı yazmışlar. Havalı havalı cümleler yazmış oluyorsunuz. Peki 5'e geldim. Şimdi 5'te de Students in state schools. Yine devlet okulundaki öğrencilerden bahsediyorum ama bu sefer suffer more disadvantages in the education system. Yani ne diyorum? Devlet okulundaki öğrenciler eğitim sisteminde daha çok avantaj yaşarlar diyorum. Dezavantaj yaşarlar. Şimdi inceleyelim cümlemize. Kimden bahsettik? The students in state schools. Devlet okulundaki öğrenciler. Şimdi geldi kalıbım. Kalıp bana ne diyor? Suffer. Neden suffer ediyor? Suffer biliyorsun ne demek? Bir şeyden şikayetçi olmak. Müzdarip olmak anlamında. Tamam mı? Şimdi bunlar neden müzdaripler? Dezavantajlardan, daha fazla dezavantajlardan. Neredeki dezavantajlardan? Eğitim sistemindeki dezavantajlardan müzdariplerdir derken suffer'ı kullanıyorsun. Bak, bir grup insanın dezavantaja sahip olduğunu söylemiyorsun da dezavantajdan müzdarip olduğunu, bu durumdan ızdırap çektiğini söylemek için suffer'ı kullanıyorsun. Hatta burada şu notu da düşelim. Bu suffer'dan sonra şöyle parantez içinde from'u da ekleyelim. Suffer'dan sonra çok kullanılan bir preposition edattır. Students in state school suffer from dediğin zaman işte şu eğitim sistemindeki dezavantajlardan müzdariptirler diyorsun. Peki müzdaripsin, ne olacak? Şimdi o sıkıntı yaşadığın şeyi bir de overcome yapman gerekiyor. Overcome ne demek? İşte she could overcome the disadvantage of. Yani bilmem ne dezavantajının üstesinden gelmekten bahsediyorsun. Bunu kullanırken de overcome'ı ifade ederek kullanabilirsin. İşte Ayşe diyelim. Ayşe üstesinden gelebildi. Neyin üstesinden gelebildi? Dezavantaj. Ne dezavantajı? Yoksulluk ve ırkçılık dezavantajının üstesinden gelebilmeyi başardı diyoruz ve bunu kullanırken de overcome'la cümlemizi kendimizi ifade ettik. Şimdi ne yaptık biliyor musunuz? Bir sözlük kullandık. Sözlük kullanmak çok önemli. Tekrar altını çiziyorum. Fazlaca sözlük kullanırım. Yani her gün, yani yıllardan beri ben her gün sözlüğe bakıyorum. Sözlüğe bakmadığım bir günüm yoktur. Çok kaliteli olduğunu düşündüğüm 3 tane sözlük var. İlerleyen yayınlarda, videolarda bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Hatta bunları nasıl çıkarttığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anda bunu çekerken bunu düşünüyorum. Daha önce de düşündüm ama çok faydası olmaz gibi algılamıştım ama şu anda bunu yaparken bunu nasıl yazdığımı da size göstereceğim belki bir sonrakinde. Advantage'da başladık. Güzel güzel sıfatlarını bulduk. Güzel collocation'ları bulduk. Bunların hiçbirini ben bulmadım. Sözlükte zaten yazıyordu. Oradan aldım, buraya koydum.
5 tane avantaj, 5 tane dezavantajı çalıştık. Bir sonraki videoda efekti yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşürüz.